Sıla masal dinliyor, sütünü içiyor. Of, of. Sinek, sincap, aslan masalda buluşuyor. Sesi geldi, sesi geldi. Sihirli okulda eğlence yükseldi. Sıla salam sosis attı. Aslan bunu çok severdi. Sincap'a su verdi. Masalımız şenlendi. Sesi geldi, sesi geldi. Sihirli okulda eğlence yükseldi.
Herkese merhabalar. Arkadaşlarım, bugün Meri ile birlikte sesini öğreniyoruz. Hazır mıyız öğrenmeye? Yüksek ses duyayım. Aman Tanrım, Meri'nin sesi kaybolmuş. Acaba Meri'nin sesi nereye saklandı? Bir bakayım, belki masanın altındadır. Hayır, burada yok. Belki buradadır. Hayır, burada. Aa, Meri'nin sesi galiba koltuğun üstünde. Hadi gel Meri bakalım, koltuğun üstünde sanki.
Nanam.
Bunun altında olmalı. Evet, bak burada sesin. Al şimdi onu yut. Evet.
Abi, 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 ya, abi, abi.
Ay çok iyi. Danca öğrenerek başladı Meri bugüne. Harikasın Meri'ciğim. Nasılsın bakalım?
İyiyim.
Muhteşem görünüyorsun. Çok güzel giyinmişsin. Kostümüne bayıldım.
Bak.
Saçlarına ayrıca bayıldım. Hangi harfe çalıştın bugün? Hangi sese?
Bu ne?
O hangi sesti? Ö. Evet. Meri biraz hızlı gidiyor arkadaşlar. Ö sesine başladı. Fakat biz bugün Sihirli Okulu takip edip Sihirli Okul'un ilk harfi olan sesini öğreneceğiz. Ve Meri bize sesinin nasıl çizildiğini gösterecek. Hadi Meri'cim gel başlayalım artık. Şu tahtayı bir silelim. Meri gitsin birazcık bir soluklansın. Meri gelene kadar ders zilimizde çalar zaten. Sonra Meri ile birlikte biz sesine başlarız.
Geldim.
Ve geldi. Bu da Matik, Kodmatik kitabı. Burada matematik öğreniyoruz ama şu an matematik dersinde değiliz. Şu an Türkçe dersindeyiz ve önce harfleri öğreneceğiz.
A, U.
Dikkat et kopmasın tatlım o. Hadi gel buraya, sen onlara bakarken ben burada S harfini çizeceğim. Arkadaşların sesini görsün. Sen de burada benim yaptığımı yapmaya çalış. Ne oldu? Dur bakayım, tanıdığın harfler var mı? Aa, Meri'nin M'sini gördün. Evet, Ö de orada. Doğru gördün.
Bak.
Evet, ne o?
Kapana.
Evet, kaplanların K'si. K sesi. Hangisi? O, D. A,
A,
O.
O. Bak ikisine beş.
Arkadaşlar, Meri harfleri artık tanıyor ve Meri sadece yeni 4 yaşına girdi. Sihirli Okul sayesinde biz Gökçe öğretmenimle birlikte harfleri, sayıları çok daha kolay bir şekilde öğreniyoruz. Öyle değil mi Meri'cim? Evet, Meri şu anda Gökçe öğretmene daldı gitti. Keşke Gökçe öğretmenin yanında olsaydım diyor şu an. Keşke onu görsem de ona sımsıkı sarılsam diyor. Ama üzülme Meri'cim. Gökçe öğretmeni yakında tekrardan göreceksin. Ne oldu bu kadar üzgün oldun? Bir şey mi var? Paylaşmak ister misin? Gökçe öğretmeni mi özledin? Çok mu özledin? Of, ne yapsak ki? Hadi dersimizi çalışalım. Gökçe öğretmene bir resim yapalım. Sonra da onu arayalım, olur mu? Gökçe öğretmenim, biz sana resim yaptık diyelim. Hadi gel.
Bak bu da başka.
O yapışkan mı? Ha, Kromi'den de bir şeyler yapabiliriz. Ama önce ne yapacaktık? Sesine çalışacaktık.
Oh.
Haylaz ama bir o kadar da akıllı olan Meri bugün sesini arkadaşlarına parmaklarıyla gösterecek. Şimdi beni takip edebilirsiniz. Böyle. Bir daha yapıyorum. Evet, böyle. Şimdi Meri yapsın bakalım nasıl olacak. Kimin harfi biliyor musun? Annenin isminin baş harfi. Annenin adı Safiye. Safiye. Bir de bizim bir Sıla ablamız vardı. O da Sıla. Değil mi? Aa, babaannenin de isminin baş harfi. Saime. Saime. Bak. Başka kimler var? Bir düşünelim.
Aşağı.
Aa, evet. Asya'nın içinde de var. Asya. Başka kim var?
Başka kim var diye.
Ay, düşünüyorum.
Var.
Bulmaya çalışıyorum.
Aha buldum.
Kim? Olaf mı? Ama Olaf'ta yok ki. Gülçin'de de yok. Sesi olan bir şey
O zaman.
Sümeyye.
Yemeğe atı.
Sümeyye da başlıyor. Nisa.
Nişan ne?
Nisa. Bak sa. S sesi çıkıyor. Evet. <laughs> Hadi ol onu. Başka kimler vardı?
Ben size göster.
Bakın yılan da sesi gibi oluyor değil mi arkadaşlar? Meri yılan oldu ve şu an gördüğünüz gibi burada saklanıyor. Acaba Meri nereye kayboldu? Meri gelene kadar biz bütün harfleri öğreneceğiz ve Meri hepsinden çok geri kalacak. Öyle görünüyor arkadaşlar. Meri'nin ellerini görüyorum ve şimdi de kafasını gördüm. Bakalım bugün sesini nasıl yapacak Meri? Ben buraya birkaç tane çizdim.
Ben de bu ya.
Hadi şimdi sen de oraya yap.
Şimdi ben bu ya yapıyorum.
Evet, şöyle bakarak yap. Şöyle, şöyle.
Böyle.
Tam tersini yapıyorsun.
Böyle.
Ama bir yerden başlamak iyidir. Bu benim baş harfime benziyor. Z sesine benziyor.
Tamam.
Evet. Yine benim baş harfime benzettim. Yani
Elimden tut ama giyme.
tamam çizmeyeyim ama elinden tutarak göstereyim. Öyle yapalım.
Ama ben yapma.
Şöyle yapalım mı birlikte?
Ama ben yap.
Parmağını kaldır.
Aa, bir şey vermiyor.
Ne? Ay evet. Ama S harfini yaptıktan sonra onu vereceğim zaten hediye.
Elimden tut.
Arkadaşlar Meri'ye küçük bir sürprizim var.
Evet. Yani Petito.
Evet. Meri sesini doğru telaffuz edip görsel olarak da bize gösterdiği zaman ona hemen bunu hediye edeceğim.
Elimden tutsana. Elimden tut.
Şimdi Meri ile birlikte yapalım. Çok iyi oldu Meri.
Giyme.
Tamam, silmeyelim. Sen şimdi ona benzeyen bir şey yap. Tahta kalemimiz var yavrucuğum.
Ben yapma.
Al kalemi sil.
Yapma. Ben yapmak istemiyorum. Öyle de olsun o.
Ha o öyle dursun ama o zaman nasıl Petito'yu kazanacaksın?
Öyle işte istiyorum.
Ama emek olmadan yemek olmaz ki. Değil mi?
İstiyorum.
Ben de çok şey istiyorum bu hayatta ama onun için çabalamam ve çalışmam gerekiyor.
Ama
Doğru olan şey de çalıştıktan sonra kazanmaktır. Değil mi? Evet. Bugün sesiyle birlikte Birazcık havalara uçuyoruz ve yine şarkı eşliğinde sesiyle birlikte pekiştirelim arkadaşlar. Sihirli okulla birlikte biz çok şey öğreniyoruz. Bugün maymun Memo muzlu ballı süt içiyor. O çıktı ve çok eğlenceli. Biz aynı zamanda bunun hemen masalını oynadık. Maymun Memo, maymun Meri oldu. Ve Meri arkadaşlarıyla birlikte ballı muzlu süt içti. Çok güzeldi. Çok da beğendi. Şimdi o zaman
Saat alarmı çalıyor. Tık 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 ses geliyor. Sihirli okulda masal saati başlıyor. Sesi geldi, sesi geldi. Sihirli okulda eğlence yükseldi. Sıla masal dinliyor. Sütünü içiyor.
hop hop.
Sinek, sincap, aslan masalda buluşuyor.
Canın mı acıdı? Dikkatli ol.
Sihirli okulda eğlence yükseldi. Sıla salam sosis attı. Aslan bunu çok severdi. Sincap'a su verdi. Masalımız şenlendi.
Süper. Nom nom.
Afiyetler olsun Mericim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşürüz.